99. yılında Cumhuriyet'in 99 gencimize Cumhuriyet'in gençleri olarak çınarlardan, annelerden gençlere orman oluşturacağız. Buradan bugün en önemli haberlerimizden biri bu. Gençler iyi ki varsınız. İnşallah 100. yılımızda da Dalya diyeceğiz ve iktidarımızda çok daha büyük bir şekilde kutlayacağız. 2 yıl önce kongremizi yaptığımızda şunu demiştik. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Sakarya halkının yararına olan her konuda biz alandayız. Belki biz treni kullanmıyoruz fakat hem ucuz hem konforlu hem de anılarla yolculuk etmek adına 102 yıllık trenin, ada treninin Adapazarı Garı'na gelmesi için mücadele edenlerden olduk. Bizden önce mücadele edenlerin yapmış olduğu çalışmaların üzerine bir tuğla daha koyarak o trenin tıkır tıkır buraya gelmesini sağladık. Hedefimiz Haydarpaşa. Elbette karşımızda iktidar var, olanaksızlıklar var fakat Sakaryalılar da burada. Biz Haydarpaşa Garı'na kadar oradaki arkadaşlarımıza destek olmaya devam edeceğiz. Evet, belki seçim yatırımıydı, hemen geldi. Sonra talep yok diye kaldırıldı. Dedik ki Adara geliyor da Adapazarı'nda tren üreten, lokomotifini üreten bir fabrikayı da parçalaya parça yapıncaya kadar uğraştınız. Nasıl yok edersiniz? İzin vermiyoruz dedik. İktidarımızda inşallah onu da taçlandıracağız. Onun dışında tabii ki saymakla bitmiyor. Tank palet eylemi olmuştu. Tüm örgütümüzde tank palet eylemindeydik. Grup başkan vekili olmak üzere parti meclisi, milletvekillerimiz ve il örgütümüzle oradaydık. Tabii arkamıza döndüğümüzde işçilerimiz çok azdı. Gar eyleminde de yoklardı. Ama onları temsilen bizler vardık ve biz %25'lik yine bu ülkeyi yönetenlerdendik. Çünkü biz varken onlara geçit yok. Vermeyeceğiz ve yine tuğla koymaya devam edeceğiz. O kadar çok başkan var ki, başkanlar lokomotiftir. Arkasında vagonları sağlam değilse, itekleyen gücü yoksa maalesef ki bizler de o oranda bazen hızlı gideriz, bazen yavaş gideriz. Bazen de rolantiyi alırız. Sakarya siyaseti o kadar zor ki, erkeklerle uğraşmak o kadar zor ki Sakarya siyasetinde. Burada biz kadınlar olmadan hiçbir kapı çalınmaz.
Adaylaşmaya geldiğinde de hiçbiri aranmaz.
Sakarya'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili varsa kadınlarımız sayesindedir. Yani sizlerin sayesindedir. Yarın belediye ya da birden fazla milletvekili olacaksa o da sizlerin sayesinde olacaktır. Kadınlar bu ülkeyi kuran Cumhuriyet'in Kuvayi Milliye'nin ana damarlarından bir tanesidir ve Sakarya'da da Cumhuriyet Halk Partisi'nin ana damarı kadınlardır. Bu noktada hepiniz bu sorumlulukla buraya geldiniz. Hepiniz o heyecanı burada yaşıyorsunuz. İnşallah yazın büyük bir aile noktasında bu heyecanı yaşayacağız ve Sakarya'da birden fazla milletvekili çıkartacağız ve Sakarya'nın makus talihini inşallah hep beraber yeneceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Buradan bir söz daha vermek istiyorum. Geçmiş yönetimlerimizde gençlik kolları ve kadın kolları bizim ne kadar önümüzdeyse bu dönemde kadın kolları ve gençlik kolları o kadar önümüzdedir. Her zaman maddi manevi onlara destek vermişizdir. Bundan sonra da emin olun bütün her şeyimizi onlara vereceğiz ve onlarla beraber bu işi başaracağız. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.